Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, pazar günü. Şimdi sizin sorularınızla başlıyoruz. Ekonomist Bayram Başaran'la karşımızda cevaplar alacağız. Merhaba Bayram Bey, iyi pazarlar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi pazarlar.
Evet, o zaman ilk izleyicimizle başlayalım. Aslan, e, şimdi Bayram Hocam, dövize yüzde altı veya yedi derken yanlış anlaşılıyor. bin dolar yatırsam altmış yetmiş dolar faiz mi alacağım? Hayır, en fazla alacağım iki buçuk dolar. Bunun neresi çok cazip? Teşekkür ederim diyor.
Şimdi bakın e, beyefendinin yüzde altı yedisi, yüzde altı yedi niye iki buçuk dolar olsun anlamadım. Yani e, diyelim ki bin dolar yatırdınız.
Hı hı.
altmış yedi dolar para alacaksınız. Bunu niye iki buçuk dolar aldığını, nereden hesap yaptığını anlamadım. Onu bilemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Onu bilemedim. Ha, vergiler var mıdır?
Ya nasıl hesapladığını yazarsa tekrar onun üzerine konuşuruz.
Tabii tabii onun üzerine tekrar cevap veririz. Yazılı cevap da veririz kendilerine.
Hı hı.
Yüzde altı buçuk yedi net para kazanıyorsanız problem yok zaten. Zaten bankalar veriyor bunu şu an. Bankalar veriyor. Yani senin bankan başka bir şey mi onu bilemem. <laughs> Ama senin kazancın yüzde altı buçuk yedi. E çık, neyin anlaşma yapıyorsan, neyin üzerine para yatırıyorsan odur yani. Vadesi de ona göredir. Ha, vadesiz yatırıyorsan ben böyle para alacağım dersen vadesiz alamaz tabii ki. Durum bu yani.
Peki o zaman Hüseyin Ermiş'e geçelim. Hüseyin Bey diyor ki bir yıldır kasırga geliyor diyorsunuz, bir şey olduğu yok.
Sanıyorum Hüseyin Ermiş Bey Türkiye'de yaşamıyor, başka bir ülkede yaşıyor. Ya bir yıl önce kardeşim dolar sekiz buçuk liraydı ya. Şu an kaç para dolar? İki, iki katını geçti. Nerede yaşıyorsunuz Hüseyin Bey? Ben merak ediyorum. Kasırga bu, bu kasırga değil mi? Önümüzdeki dönemi göreceksiniz. Ne diyorduk ekmek?
Keza enflasyon, alım gücü her şey ortada.
Ekmek bir buçuk lirayken ne diyorduk? Bir lira seksen kuruşken ne diyorduk? Ekmek beş liraya doğru gidiyordu. Gelmedi mi ekmek beş lira? Bu kasırga değil mi? Üç katına çıkmış fiyatı. Benzin fiyatları kaç paraydı? yedi otuzdu. Şimdi kaç para benzin fiyatları? yirmi üç lira. yirmi üç buçuk lira. Bu kasırga değil mi? Herhalde Bey, yani Hüseyin Bey nerede yaşıyor ben bilmiyorum. Ya da Hüseyin Bey'in keyfi yerinde. Ya da kendisi alışveriş yapıyor. Bakıcıları veya şoförü alışveriş yapıyor demek ki. Bu kasırga değil de nedir?
Evet. Evet, peki o zaman e, Artun Osepyan'a geçelim. E, Almanya resesyona ilerliyor ama bizim BOTAŞ'a borç veriyor. Yellen yüzde dokuz nokta bir enflasyonu kabul edilemez buluyor. Ablam, güzel ablam, Yellen ablam, sen de gel bizim enflasyonu kabullen madem. <laughs> Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek faiz ve sıkılaştırma programı ayrıntıları görmeden yorum yapmayı ben doğru bulmuyorum. Bir gelsin karar, görelim korkak tavuk mu kalacaklar yoksa ucuz euroyu A B D ile Avrupa Birliği arasındaki ticarette avantaj olarak mı kullanacaklar ki bizi parça parça eder ve yapacak bir şey yok.
Evet.
C F bu ne?
Yani Artur Bey'in söyledikleri doğru. Ben şimdi e,
Yok, daha devam et orada. E, C F O.
C F O mu? Öyle mi?
C F O.
Aha, tamam.
ha.
C F O'lar çok iyi de yönetse zarar kaçınılmaz Bayram abi. Bizim muhakkak ara mamul ve ham madde ithalatını azaltmamız lazım diyor Artun Bey.
Şimdi Artur Bey ee, doğru söylüyor ama bir eksik tarafı var. Bizim asıl derdimiz Ankara'nın hesapsız para harcaması ve toprağa para gömmesi. Halen de aynı şeyleri yapmaya devam ediyor olması. Bakın bizim asıl sorunumuz e, finansman veya şey değil, temeldeki sorunumuz. Bugünkü sorunumuzu konuşuyorum. Ekonominin en temel sorunu doğru. Türkiye'nin ithal ettiği sanayi ara mallarının önemli bir kısmını Türkiye'de üretmesi lazım. Enerji dışındaki için konuşuyorum. Enerjiyi de avantaja çevirmek için rafinerileri artırırsın. Rafinerileri artırırsan Türkiye'nin en çok e, ithal ettiği ürünler nedir? Sırf enerji değil. Petrochemical ürünleri. Petrochemical ürünleri de rafinerilerden enerji kısmı ayrılıyor. Yani mazot vesaire benzin kısmı ayrılıyor. Geri kalanı endüstriyel ürüne dönüştürülüyor. Bizim bu endüstriye dönüştürülür ürünleri artırmamız gerekiyor. Bunun için rafinerileri büyütmemiz gerekiyor. Yeni rafineriler kurmamız gerekiyor. Tamam. Sanayi ara mallarında asıl yatırım yapılması gereken yerler bunlar. Ama bugünkü ekonomik kriz içerisinde böyle beş altı milyar dolarlık, ki bunlar ucuz işler değil, beş altı milyar dolarlık şu an yatırım yapamazsınız. Böyle bir şey yok. Şu an yaparsan batarsın. Zaten batmış durumdasın. Gırtlağına kadar gömmüşsün. Dış borçlanma faizin yüzde on ikilere çıkmış. C D S primin dokuz yüzlerde. Dolayısıyla bunun altına kalkman mümkün değil. O zaman şu an derlenme toparlanma zamanı. Tamam. Derlenip toparlamamız lazım. Bakın hiçbir ülke şu an yatırıma girmiyor. Dikkat edin bak, Avrupa Birliği ülkeleri de girmiyor. Amerika da girmiyor. Kimse girmiyor. Çin bile girmiyor. Çin'deki aylık üretim artışı binde dört nokta üç. Bakın çok önemli. O kadar düşmüş ki yüzde beşler, altılar, yediler bir ülke bindelere inmiş. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin de şu an ancak derlenip toparlanması yapması lazım.
Evet.
Tamam mı? Şu an yangını söndürmesi lazım. Bunun için de Ankara'nın harcamalarını müthiş şekilde disiplin etmesi gerekiyor. Tamam mı? Hayati olmayan hiçbir şey yapmaması gerekiyor. Ama biz anuduyla harcıyoruz. Anuduyla harcıyoruz. O ne yapıyor? Hem Türk lirası ihtiyacımızı artırıyor hem döviz ihtiyacımızı artırıyor. Sonuçta sanayi ara mallarının yüzde seksen, yüzde seksen ikisini ithal ediyorsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi çarkların dönmesi lazım.
Evet.
Bir de Avrupa'nın ekonomik krize girmesi dolayısıyla, resesyona girmesi dolayısıyla Türkiye'ye yansıması olacak bunun. Niye? Çünkü en fazla ihracat oraya yapıyoruz. Dolayısıyla e, Avrupa'nın da bütün bunları Türkiye'nin toparlayıp kendine bir çeki düzen vermesi gerekiyor. Yeni bir ekonomik reform paketi yapması gerekiyor. Ben bugün bu karar aldım, yarın şu olacak, e, ertesi gün bu olmadı, yok şuna döndüm, yok buna döndüm dersen hiçbir programın güme gidiyor. Çünkü ekonomi planlı yapılması gereken bir şey. Kafana göre ben bugün bu karar aldım, yok olmadı şunu da değiştiriyorum, olmadı bunu da değiştiriyorum dersen her şey karma çorman oluyor. Bugünkü yaşadığımız ortam. Hiçbir ekonomik reform yok, hiçbir ekonomik program yok ortada. Kar, darma duman olmuş her şey. E, kur koruma mevduatları da beş altı ayda bitti ömrü. Ekonomik kararların ömrü beş altı ayda bitemez. Öyle bir şey yok. Ve Artur Bey'in e, söylediği başka konuda evet Avrupa Birliği maalesef bu resesyon, dola, resesyon dolayısıyla şahinleşemeyecek. Çünkü kararları almakta çok geç kaldı. Çok geç kaldı. Dolayısıyla bu dolar karşısında Euro'nun artık öyle bir yirmiler, bir on yedileri görmesi artık mümkün değil. Uzun bir süre değil. Mümkün değil. Dolayısıyla maalesef bizi olumsuz etkileyecek. Evet, Amerika'da da enflasyon çok çıkacak. Engelleyemeyecekler. Muhtemelen önümüzdeki ay dokuz buçuk, dokuz buçuğa doğru gidecek. Bu da Amerikan ekonomisini çok ciddi anlamda etkileyecek ama dünyada geçerli para birimi Amerikan para birimi olduğu için Amerikan para birimi şu an tek güvenilir yatırım kaynağı görünüyor. Herkes de dünyada buna yöneliyor. Onun için dolar endeksi sürekli artıyor. Ve maalesef Türkiye'de de artacak, yapacak bir şey yok yani.
Evet. Peki Fatih Özen'e geçelim. Fatih Bey der ki iki bin on sekiz Temmuz ayından itibaren bu krize hazırlık yapıyorum. Herkesi uyardım ama benimle alay edip üç ayda bir telefon ve otomobil yenilemeye devam ettiler.
Evet.
Birikim ve tedbir zamanını kaçıranların başında devlet ve onun gibi hareket edenler var. Gıda ve likit başta olmak üzere her şeyi stoklayıp yastık altı ve depoma doldurdum. Şimdi ben diğerleriyle alay ediyorum. Trajikomik diyor Fatih.
Çok doğru söylüyor. Tamam mı? Çok doğru söylüyor. Biz de bugün de diyoruz aynı şeyleri yapın. Anlatabiliyor muyum? Çünkü geçmişte bugün anlattık. Şimdi bugün geleceği anlatıyoruz. Gelecekte neler olabileceğini, bunların nelere sebep olacağını rakamlar zaten ortaya koyuyor. Dünyadaki ve Türkiye'deki rakamlar. Evet efendim, Ekim'den itibaren çok büyük bir kriz sıkıntısı. Kriz başlayacak. Bütün dünyada başlayacak. Şimdi Almanya'da başlıyor. Amerika'da devam, e, büyüye, katlanarak devam edecek. Avrupa'da yine katlanarak devam edecek. Sen bu krizden nasıl kurtulacaksın? Kurtulma şansın vatandaş olarak söylüyorum. Tek çaren, çünkü Ankara hiçbir tedbir almıyor zaten. Hiçbir şey yapmıyor. Tek çaren var, tek yolun. Evine bozulmayacak temel gıda maddeleri, temizlik maddeleri vesaire dolduracaksın abi. Yapacak tek şey, ne kadar korunabilirse korunmuş olacaksın. Çünkü bu fiyatlar Ekim'den itibaren katlanarak gidecek maalesef.
Evet. Peki Çetin Altıok, e, Euro'nun değer kaybı Avrupa'nın rekabet gücünü arttırır. Neden faiz arttırsın?
Şimdi bakın işte yani bu, bu, bu yorumlar doğru değil. Çetin Bey'e şunu anlatalım. Euro'nun değer kaybı Avrupa'nın rekabet gücünü artırmıyor. Euro'nun değer kaybının nedenlerine bakmak gerekiyor. Nedenine baktığımız zaman e, aşırı para birimini, e, aşırı para basılması artı resesyona girmesi. Bakın Amerika daha resesyona girmedi, girmek üzere ama Avrupa girdi. Yani hem ekonomi küçülüyor hem enflasyon artıyor. Amerika'da daha ekonomi küçülmeye işte önü muhtemelen Ağustos sonu gibi başlayacak. İkisinin arasındaki fark bu. Yani paranın değer kazanmasını veya değer kaybetmesinin nedenini doğru saptarsan o zaman ona göre yatırım yapabilirsin. Şimdi Avrupa'da bu yok. Şimdi Avrupa'nın bu rekabet gücü, Amerika ile bu rekabet gücü yok. Küçülüyor çünkü Avrupa. Endüstriyel olarak küçülüyor. Üretim olarak küçülüyor. Bu da resesyon demek zaten. E, Amerika henüz küçülmeye başlamadı. O zaman ne oluyor? Dolar euro karşısında güçleniyor. Ha bunu diyebilirler ki eğer küçülmese de stagflasyonda kalmış olsa veya e, binde bir, binde iki, binde beşlik büyüme devam etmiş olsa o zaman dersin ki bir rekabet gücü oluşturur ihracat için. Ama bu ilelebet değil. Türkiye'de rekabet gücünü oluşturmak için ne yaptı? Türk lirasının değerini düşürdü. Rekabet gücü arttı mı? Türkiye'nin artmadı. Anlatabiliyor muyum? Artmadı rekabet gücün.
Evet.
Zararını satıyorsun şu an malı. Ya da kafa kafaya başa baş noktasına satıyorsun. Sırf döviz gelsin diye. Şimdi ekonomide optimum nokta dediğimiz e, enflasyon, devalüasyon, faiz dengesi. Optimum noktada değil de birileri yukarı doğru çıktığı zaman diğerlerini yukarı doğru çıkıyor. Bu sefer denge yukarıda oluşuyor. Ne oluyor? Tansiyon yükseliyor bu sefer. O zaman rekabet, elindeki rekabet gücü gidiyor.
Hı hı.
Türkiye'nin olduğu gibi.
Peki, gerçek anlam. Ee, Bayram Bey, uzun vadede altına yorum yaptınız. Lütfen gümüş için de öngörülerinizi, e, bilgilerinizi paylaşır mısınız diyor.
Şimdi e, gelecekte e, gümüş hem endüstriyel bir ürün hem ikinci yatırım aracı olarak görünüyor. Gümüş öyle bakmak lazım. Ama gelecekte e, fiyat artışları beraber gider e, gümüşle altının. E, endüstriyel anlamda baktığımız zaman e, bütün emtiaların kullanımı azalacağı için bu ne demek? Maliyetlerin artması demek. Kullanım azalınca maliyetler artar. Fiyatlar yukarı doğru gider. Gümüşte fiyatı yükselecek. Ama bence para birimleri altına bağlanacağı için yani iki buçuk üç sene sonra, yani şu anki gidişat onu gösteriyor. Dünyadaki sistem onu gösteriyor. E, dolayısıyla altının fiyat artışı gümüşten biraz daha yüksek olur gibi duruyor.
Evet. Peki o zaman bugün de noktayı böyle koyalım. Bakalım pazartesi yarın haftanın ilk iş gününde ekonomik olarak nelerle karşılaşacağız.
Peki.
Yarın görüşmek üzere o zaman. İyi pazarlar.
Yarın, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.